Felipe recibe Fernando, la pone Torres para Correa, puede llegar Correa, el centro es bueno. Ahí va Griezmann, golazo, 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 golazo.
Bugünkü videoda yeni gelen Fantezi Griezmann kartını denedim. Dün gece beş nokta yedi milyon aldım ve fiyatı sekiz milyonları gördü. Çünkü bu kartın ilerleyen haftalarda artı dört upgrade alma şansı bulunuyor. Diğer kartlarına göre en büyük özelliği beş beceri hareketi ve dört zayıf ayak olarak gelmesi oldu. Sizce bu kart en sonunda kaç rating görecek, kaç upgrade alacak yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kartın özelliklerine ve playstyle'larına videoyu durdurarak bakabilirsiniz. Ve aynı zamanda maçlara geçmeden önce videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Twitch ve Kick platformları geçici olarak kapatıldığı için yayınlar bir süre YouTube'da olacak. Zile basarak anında bildirimlere ulaşabilirsiniz veya sosyal medyalardan beni direkt takip edebilirsiniz. Şimdi o zaman videoya geçelim. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Futcoin Shop'a giderek yüzde yüz güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu kullanarak yüzde beş indirim kazanacaksınız. Aa, aferin lan, güzel dribbling. Kötü dribbling yok beyler, bayağı iyi dribbling var. Werner! Hadi! Al bakalım, bu sana gelsin dostum. Bugün fitness'ta birazcık deadlift yaparken, deadlift de değil pardon, bent over row yaparken birazcık sağ bacağım çekti de. Schmeichel, Kompany, Bompastor, Sava, Mbappe, Dalglish, Ronaldo. Güzel kadro. Pıt, hoppa, offside yok. Sakın kaçırma. Çok güzel pas be. Burger yiyen adam, Okafor. Herkes Okafor yapıyor bu arada. Griezmann'ı beğendim. Ş, ş, atmaca pardon, hayır atmaca. Evet, Griezmann'ın sağ ayağıyla. Şimdi sağ ayağıyla atar değil mi? İnanamıyorum, sol ayağıyla kaç tane plase denedim, herif sağ ayağıyla attı. Rüdiger. Heh, mesela bana bu adam lazım abi. Oyuna yeni başlamış adam diye. Çok iyi lan sol ayağı. Evet beyler, sol akmış, bu sağ değilmiş. Griezmann. Werner'in ilk isabetli pası olabilir bu maçtaki. Griezmann gelmiş, ben bu şutu atacağım diyor. Offside yok mu? Güzel. Oğlum Griezmann ne yapıyorsun lan? Şey ne? Öfken kime kral? Sağ ayak atamazsın bunu. Griezmann bir kral git ya, git sen git. Kral git sen. Vay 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 vay. Griezmann. Griezmann yeşilleyemedim. Griezmann. Elastico. La Croqueta şut. Hoppa! Griezmann! La Croqueta sağ ayağıyla. Alkışla, kendini alkışla kral. Kendini alkışlaman lazım. Oğlum Hakan'ın tackle'ları da acımasızca.
Submit squad mı? Adam kadroyu S B C'ye basıyor. Udogie'ye bak, Udogie yapmış. Del Piero, Felipe, Felipe Anderson hangi kartı o? At onu. Baksana Popa, baksana Popa. Pıt. Ne diyorsun? Griezmann. Yakın direğe. Yes. Abi bu nasıl bir kart? Ben çok beğendim Griezmann'ı. İnanılmaz iyi. Gördüğüm en kötü savunma yapıyorsun ve ben her seferinde bunu yiyorum. Bravo, teşekkür ederim. Oğlum savunmada ikiye birlerde niye üstüme bodozlama koşuyor bir herif? Ne yapıyorsun sen? Kral değil mi o kadar o driblinglere falan? Gitti. Kim attı pası? Hakan attı. Hakan. Griezmann. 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 Hadi. Yani galiba Cristiano Ronaldo hayranı biriyle eşlik. Bu takımda Ronaldo olmak zorunda. Casillas kiralık. Griezmann. Sonunda Griezmann. Griezmann sen bugün fitness'ta sağ bacak çekiyordu senin diyecektim de. Adam izin vermiyor ona. Çektim, döndüm, vurdum. Girdi, girdi. İnanamıyorum, girdi. Pas, pas, çek. Çıkarma, çıkarma, çıkarma. Pıt. Oğlum Griezmann, sen, sen, senin saçlar pembeleşti, beyazladı. Oğlum bu saçlarda bir sıkıntı var bizimkilerin. Boyatıyorlar mı? Cannavaro, so Oo, değişik kartları var, saygı duyuyorum. Güzel. Oğlum ikon lan neredeyse hepsi. Kırmızı. Heh, girmesin. Bu girseydi üzülürdüm gerçekten. Kobemir bu driblingle sen yap- Kral sen skill işini biraz azaltsan mı ya? İnanılmaz bir dribbling. İnanılmaz bir dribbling. Sen bugün fitness'ta ben gördüm seni. Sen row yaparken over row. Bir de konuşmayı bilsek çok güzel olacak ama. Yetişemez, yetişemez. Var mı? Sen hastalanmışsın. Sen hastalanmışsın. Sen hastalanmışsın. İnanılmaz iyi kart. Sen başka bir seviyesin. Ben seni çok sevdim. İnanılmaz iyiyim. Falso'ya bakar mısın? Senin falsosu kaç? Oğlum top nereden gidiyor bak. Gel bakalım reis. Schmeichel, Renard, defans attı, makina, Ronaldo, Katoto. Peki, peki. Pas çok bariz. Düz koşarım ben burada ya. Sakın sağ ayağına plase atma. Teşekkür ederim. Sağ ayağına sakın plase atma. Hadi. Şakasın ya.
Yakın direğe atamaz değil mi onu? Sen nesin lan, sen nesin? Vay be. Vay be. Aldım ilk defa değildi sonunda bir kart, promo kartının en max price'tan aldığım. Zoru başarıyor abi. Bu size gelsin beyler. Sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Yasin abi, Best, Henry, Olise, Ribery. Hadi Hakan. Pıt. Pıt. Kaçır bunu artık. Oğlum bu, bu ne lan bu? Bu nasıl bir şey? Her seferinde şok olacağım abi. Bu şutların hepsi giriyor ama. Bir tane kaçırmadı şu ana kadar. Hani şok olma sebebim her seferinde atması çok etkileyici ya. Hadi lan. Şakasın ya. Beyler bu size gelsin. <sighs> Van der Sar. Oh. Oh. O Futre'yi almış bu herif oynuyor. Bu herif bayağı iyi oynuyor. Bak ben sana söyleyeyim. Griezmann. Bir de yeşil. Griezmann. Hadi. Atar mı? Griezmann. Bu size gelsin. Bu size gelsin. O pas geçmiyordur. İndirir mi Griezmann? Ne? Tut onu, tut onu. Pıt. Oo, bir tane daha. Bu adamı kim durdurabilecek? Kaçıncı golü bu? Hop, bu sana gelsin dostum. Bruno Fernandes bugün bent over row yaparken bacağını sakatlamamış. Ama niye öyle gösterdin o zaman? Alisson, Maldini, Parisi, Gullit, Sava, Kör, Zola. Şimdi. Pıt. Oha. Zamansız, timesız. Dans, dans zamanı bebeğim, dans zamanı. Böyle bir bitiriş yok. Böyle bir bitiriş yok. Şimdi bir pas daha, bir pas daha, bir pas daha. Pıt. Yes. Ugarte, Sava, Okafor. Emeka Okafor. Charlotte Bobcats. Offside yok. Hayır. Trivela size gelsin. Ama yeşilleyemedim. Orada beni kapatman gerçekten şaşırttı. Ama nasıl attım? Van Dijk tackle yapamayınca neler olduğunu görüyor musun? Bu daha iyi günlerimiz oldu.
Sağ ayak. Kardeşim senin sağ ayağın sol ayağından daha iyi olduğuna inanmaya başladım plaselerde. Hoppa. Birazcık daha açıyı, açıyı birazcık daha ayarlayalım. Griezmann kırmızı bir tane daha gol ekledi haneye. Hadi. Griezmann. Griezmann. Kick off glitch. Kendi çapımda. Griezmann incelemesinin sonuna geldik. Kartı inanılmaz beğendim ve fiyatı da zaten kendini belli ediyor. Bu kartın en büyük özelliği beş beceri hareketinin olması ve ilerleyen zamanlarda artı dört upgrade'e kadar çıkabilecek olması. Hızını yazandan fazlasıyla yansıtıyor. Şut konusunda çok ama çok iyiydi. Özellikle yakın direğe abandığım şutlar çok iyiydi. Plaseleri zaten çok iyi. Dribbling'i çok iyi. Onun dışında pasları iyi. Kafa topu alabiliyor. Fiziği var. Bu kart oyundaki her şeye sahip. Siz izlediğiniz kadarıyla kartı ne kadar beğendiniz ve eğer bu civarlarda paranız olsaydı hangi kartı alırdınız? Draft to Miami'nin bir önceki bölümünde Ronaldinho'yu Survivor'dan ben bizzat çağırdım ve seriye getirdim. O videoyu izlemediyseniz buradan videoya ulaşabilirsiniz.